De, de- devlet bak bu bir halkın malı, devletin malı değil oğlum.
Artık umurumda değil. Aa, halkın malı, halkın malı artık.
Halkın malı.
O orası da halkın malıydı.
Doğru, haklısın.
Devlet, ben benim babamı ben niye yapayım?
Haklısın.
Ben ne yapayım?
Neyi ne yapıyorsun oğlum?
Bu ben daha ne yapabilirim artık? Protesto yapacağım ya. Ben sadece antrenman yapmak isterim. Çok mu bir şey isterim bu evrende? Çok mu bir şey isterim bu varda?
Tamam ya, başka yerde yaparız. Başka yerlere bak.
Ben artık umurumda değil. Ben orayı istiyorum. Orası en iyi kaleydi. Ben orada ilk antrenmanımı yaptım buradaki.
Biliyorum. Ya belediye kesmiş ama yani
Ben artık bu o zaman bu da belediyenin malı. Ben de bunu mesela vereceğim.
belediyenin değil. Ha- bu halkın malı. Halk
Halkın malı, halkın malı diyorsunuz. O zaman o da halkın malıydı. Ve ben de bunu yapacağım.
Tamam. Başka bir yere gidiş yaparız. O
Bu artık umurumda değil. Ben bunu istiyorum. Ben onu istiyorum.
Tamam, belediyeyi ararız, konuşuruz.
Bu artık belediye benim umurumda değil. Yoksa onların malı çok kötü zarar verecek. Her taraftayım bir çekiçle alır vallahi kırarım.
Hayır, bu halkın değil o. Bu belediyenin değil o. Bu insanların malı. To halkın malı.
Bak baba, o da o zaman öyleydi.
Halkın malı.
O zaman o da öyleydi. Öyleydi öyle.
Tamam.
Ama onu da aldılar, kestiler. Ben o iki ağacından bir tanesini bile kesmişler. Bir tanesi umurumda bile artık ya. Orada ne güzel antrenmanım, ne güzel. Artık gelmiyorum. Bu devletin malı artık umurumda değil. O sırada artık üstümü çok iyi çizeceğim. Devlet de okulu ya. Onlar devletin malıymış ya.
Olmaz. Hayır. On, onlar onlar senin öğrenci arkadaşların, diğer gelecek öğrenci arkadaşların malı.
Baba halkın malı diyorsun.
Hayır, hayır, kesin.
Her şey halkın mı?
Kesin. Evet.
Devlet de var biraz. <laughs>
Her şey halkın oğlum. Devlet gelip geç, devlet, hükümetler gelip geçici, belediyeler gelip geçici, herkes gelip geçici. Sadece halk kalıcıdır. Orası da halkın yeri, burası da halkın malı.
Baba artık orası da halkın yeri, burası da halkın yeri deme ona.
Zarar veremeyiz.
Ben artık onları deme.
Ver, bizi bizim ver bizi.
Ben orası yırttım. Baba orası artık kesilmiş. O ağaçlar benim en iyi arkadaşım gibiydi ya. Antrenman yapıyordum, antrenman.